How shall I feel? Creatures lie here, looking through the window.
Merhaba arkadaşlar, Crystal Gaming'ten ben Davut. Bu videoda sizlere Farmville 2'de kayalıkları temizleme hilesini göstereceğim. Burada aranacak olan şey, şurada gördüğünüz yazı, değiştirecek olan da burada. Hemen şurada gördüğünüz gibi biz burayı büyütmüştük. Şurada gördüğünüz gibi kayalıklar falan var. Şimdi bunları hemen nasıl temizleyeceğiz onu göstereyim. Öncelikle ben bu sefer Chrome'dan yapıyorum çünkü Chrome'da Mozilla'sı olmayanlar var çünkü bu hile için Mozilla'yı indirmeye gerek yok. O yüzden Chrome'da nasıl Cheat Engine'de hangisini bulacağımızı nasıl öğreneceğimizi şimdi size göstereceğim. Çünkü burada bir sürü Chrome.exe var. Geçen bölümlerde gösterdim mi hatırlamıyorum ama ben yine de bu bölümde de göstereyim. Öncelikle şuraya Chrome iki nokta üst üste slash slash memory tire internals yazıyoruz. Bunu size vereceğim ben. Sonra böyle bir sayfa çıkıyor karşımıza. Burada update butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bilgiler falan geldi. Tabii bunu Farmville'yi açtıktan sonra yapacağız. Burada Pepper Plugin Shockwave Flash yazıyor. Onun sol tarafındaki 9060 numarasını alıyoruz. Bu size farklı olabilir. Sayfayı her yenilediğimizde değişiyor o numara. Sonra hemen hesap makinesinden görünüme gelip buradan programcıyı seçiyoruz. Buraya kopyaladığımız şeyi yapıştırıyoruz numarayı. Sonra buradan normalde 10'ludadır bu. Bunu 16'lıya alıyoruz. Burada 2364 diye bir numara geldi bana. Cheat Engine'e bakıyorum hemen. Gördüğünüz gibi 0000'dan sonra 2364 yazıyor. Demek ki bizim kullanacağımız program bu. Open deyip girdik. Şimdi hemen 4 bytes'ı string yapıyoruz. Bir 6.1 ise text yapacaksınız. Buraya ne yazıyorduk? Bakalım bir. Obstruct şöyle bir alalım. Bunları ben yazacağım size. YouTube'un altına yazacağım bunları. Gördüğünüz gibi çıktı. Bunları aşağı alıyoruz. Bunları şimdi değiştireceğiz. Buraya da e alt tire deco alt tire alt tire değiştirdikten sonra şimdi bir arkadaşımızı ziyaret edelim. Şunu ziyaret edelim. Yüklendi. Şimdi tekrar eve dönelim. Olmuş olması gerekiyor. İnşallah olmuştur. Gördüğünüz gibi gitmiş. De bu neden gitmemiş? Taşlar falan gitmiş ama bunlar gitmemiş. Ha, şu anda biz sadece taşları temizledik. Bir de bunları da temizlemek için ayrıyetten sanırım şöyle yapacağız. Şu alt T'den sonra bir de stump yazacağız. Bunu aratacağız. Bunları silelim.
Bunları alalım. Yine aynı şekilde e alt tire deco alt tire alt tire run, enter dedik. Şimdi tekrar ziyaret edelim birisini. Tekrar eve dönelim. Gitmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi hem taşlar hem de tahtalar falan hepsi gitmiş. Yani bu videolukta bu kadar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.